Merhaba arkadaşlar, ben Gerçek Oyuncu Emirhan. Bugün sizlerle birlikte e, PES iki bin on altıda ne yapacağız? Bir ilk önce seriden bahsedeceğim. Ondan sonra bir tane küçük maç yapıp e, videoyu bitireceğim. Arkadaşlar e, My Club, yani PES iki bin on altı videosu çekmeyi düşünüyorum. My Club ya da e, Yıldızlığa Doğru serisi olabilir. Hangisini isterseniz, ama PES iki bin on altı çekeceğim. Şimdi bir quick maç yapalım. Öylesine. Hmm. Bunlar ne yaptı bize? Bakalım. Yok, ben Real Madrid'imi alayım. Ee, şöyle. Malaga geldi. General settings. Regular. beş dakika. beş dakika. Tamam. Böyle iyi ya. Takım böyle iyi. Böyle iyi, iyi. Ee, stadyuma bakalım. Kış olsun. Güzel hava. Maya, gider misin kızım? Teşekkürler. Ama ben senin kuyruğunu orada görmek istemiyorum. Evet. Normal. Bunu da normal yapalım. Güzel. Bu olsun. Formamız beyaz. Mor olsun bununki. Başla. Evet arkadaşlar, video uzun zamandır gelmiyor. Biliyorum. Ee, tamamen benim üşengeçliğimden. Evet, şimdi şey yapacağız.
So a warm welcome to you all. We will be underway very shortly once all the pleasantries are complete.
Biraz sesini kısayım şunu. Oyuna girelim.
And here we have Real Madrid against Malaga. I'm your commentator, Peter Drury, and providing his unique brand of expert analysis, here's Jim Beglin. Well, thanks for that, Peter. I'm uh, more than ready to get going here.
Bir dakika.
Goes the whistle.
Tamam. Başladı. Oo, hız çok hızlı. No, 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 no. Heh. İki çok hızlı. Eksi bir yapalım. Evet.
Cristiano Ronaldo.
Arkadaşlar açıklamalar kısmında size bir tane kanal vereceğim. Onu takip edebilirsiniz. Güzel videoları var. PlayStation dört falan.
Really drilled it.
Oh Bale.
Early signs very good for them.
Ne yaptım be?
They've already got that defence unsettled, and now they've got to
Hız çok ya düşürmeyi seviyorum çünkü.
Passes it through.
Koş.
Cristiano Ronaldo.
Bak. Hı.
Clearance and very necessary.
Çekti.
Modric is the route one option.
Arkadaşlar benim gönlüm e, yıldız oldu. Çünkü tek kişisiniz. Takım yönetmiyorsunuz.
It's James! Well, he would surely have scored there more times than not.
Hop. Ah be.
Change to the score, nil nil it remains. Shots on! Ball's loose, who's getting there?
Offside.
Chance to play it in.
İşte bu be. Casillas be. Çok güzel kurtardı.
James Rodriguez.
Marcelo baskı. Rodriguez.
Good ball through.
Ne yaptın oğlum?
Amrabat. Has a shot!
Hop. Yapma, yapma.
By that far.
Oo, Ramos. Ramos kurtardı. O ne ya? Yaramaz kedi.
Plays it out to the wing. And it's been intercepted, and that will come to nothing. Now it's Benzema.
Maya? Ne oldu kızım?
Decent looking ball. Modric.
Koş.
Make, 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 make the ground shake.
Ne yapıyor? Gol be. Koş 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 koş. İnşallah işte şey yaparız. Şu an telefondan şey kaydediyorum görüntümü.
Yani bilgisayardan da videomu kaydediyorum.
Deadlock broken. It's one nil.
Vay ya.
Listen, it's no surprise to me as to who's through this team.
Bilmiyorum, inşallah güzel olur. Benzema çok güzel çekti.
Performer with a whole repertoire of different talents.
Bas. Bas. Bas veremedi. Bas veremedi. Tabi isterseniz şey yaparız. Ee, görüntü koymam.
Now the pass.
Tabi görüntüyü nasıl koyacağımı da bilmiyorum. Hayır.
Real Madrid are leading with half-time drawing close.
Hop.
One over.
Carvajal.
Through the middle.
Verdi Bale.
Make, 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 make the ground shake.
Bale. Bale. Benzema'ya koşturdu. Benzema. Benzema. Gol. Gol. Benzema. Benzema gol attı. İkinci golü Benzema'nın. Arkadaşlarıyla seviniyor. Benzema. Güzel goller. <clears throat>
Madrid have a couple of goals without reply.
<coughs>
Well, that second goal has given them so much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here and either add to their
Hop. Pas. Ne yapıyorsunuz ya çocuklar?
Surely they'll manage one or the other.
Ah, orada Ronaldo'yu vermek istediğim.
Whistle for half-time.
Kaleci Kameni.
Real Madrid half-time, two nil up.
Hocam çizgide ayak. Ha. İlk yarı bitti. iki sıfır. E, yüz elli dört daha üstün oynamışız. beş şut, beş tane gol olma şansı. Fauller yok, offside'ler yok. Korner bir, te, bir tane Malaga korner atmış. Frikikler yok. yüzde seksen bir oranında e, pas şeyimiz olmuş. E, isabetimiz. Onların yetmiş beş. Crosses onu bilmiyorum. In, onu da bilmiyorum. E, fauller bizim beş, onların iki. Kurtarışlar bizim bir, onların iki. İkinci yarıya başlıyoruz.
Start of the second half.
Bir dakika. Bizim haylaz gitarı düşürdü. Bir şey olmadı ya Allah'tan. Hoppala. Biraz çatlamış. O kadar.
Cristiano Ronaldo has it out wide and in space.
Ronaldo.
Lovely bit of skill.
Ronaldo çekti. Ronaldo iki kişinin arasından sıyrıldı.
Cristiano Ronaldo!
Cristiano Ronaldo.
Hitting low.
Güzel.
Make, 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 make the ground shake.
Evet. Güzel bir orta. Ronaldo! Ronaldo! Koş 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 koş. Koş. Budur be. Budur be. Ronaldo be. Kafa golü be. En sevdiğim be. Bir dakika. Dur gelmek istiyorum.
You'll struggle, but that was beautifully met. It really was.
Boş ver. Gıdık.
Real Madrid take a three-goal lead, and they are romping out of sight.
Joystick'le oynuyorum arkadaşlar. Şöyle. Bilgisayardayım.
Now it's Amrabat.
Soracak olanlar varsa nasıl oynuyorsun diye.
Amrabat pushes it out wide. So what now?
Burada ilk defa bir videoya şey koyacağım.
Aimed long and direct.
Görüntü bu yüzden kötü olabilir.
And it's Bale.
Hop! Benzema. Ah Bale be. Güzel geçti oradan.
Another piece of really good defending.
Castello. Kroos. Kroos aldı.
Now it's Bale.
Carvajal.
And now they can launch a counter.
Carvajal pasını iletti Gareth Bale.
A chance!
Bale pas vermedi.
It's Benzema!
Şimdi verdi.
He scored!
Benzema. It's Benzema.
No longer in doubt.
Benzema hat-trick yaptı.
It's just about how many? Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
Gol be. Bak bak.
Quick and decisive and ruthless in the finish.
Maya bir şey daha düşürse de şey yaparım.
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
Ceza veririm sana.
He snaffles his third, and that earns him the match ball. Oh, he's been unstoppable in this match.
Hop. U.
Every single time he's been in possession, he's looked a threat.
U. U. Ya.
Madrid tear their opponents apart once again. They are utterly ruthless.
Soracak olan varsa bu arada Galatasaraylıyım.
Fine defending there.
Ya hani P E S falan oynuyoruz ya. Takım falan. Belki sorarlar.
It's corner.
Korner. Maya. Yeter artık kızım. Yürü.
Daniel Carvajal plays it out to the flank. James Rodriguez. Goalkeeper's ball.
Ah, burada öyle yapmayacaktık.
Real Madrid look to make a change here.
Suyum yok senin kızım. Dur ben sana su koyayım biraz.
Now it's Amrabat. Oh, he's come up against a brick wall there.
Videom bitsin, maç bitsin.
James Rodriguez puts his foot on the gas. It's all a little short of forward momentum, lacking thrust.
Lip. Lip.
Toni Kroos going full steam ahead down the left flank.
Suyum varmış.
They've managed to get it away.
Oo. Güzel çekti.
Looks to slip it through.
Trying to play it through. Look, if he wants that ball to make it, then he has to pass it with a bit more zip.
Aman ya.
I think he knew as soon as it left his boot, it was going to be cut out. Just lacked a little more power.
Çat. Ah.
Cristiano Ronaldo looking to penetrate opposition lines. This could fall anywhere.
<laughs> Hocam, hocam faul yok mu?
Duda.
Hocam, hocam. Hocam faul var.
Now it's Amrabat.
Hocam faul var.
And that is it. The referee has seen enough.
dört sıfır bitti maçımız.
Real Madrid have won big and in style. Everything went for them.
Malaga üzülüyor.
Their poor opponents left chasing shadows.
Nasıl kaybederiz?
Fascinating performance.
Benzema, işte Pepe benziyorlar.
On all of that, Jim, what are you thinking? Oh, listen, if you've got that kind of power and, and that kind of pace in your team, I think you'll plough through most teams.
dört gol, sıfır gol, yüzde elli üç, yüzde kırk yedi, sekiz sekiz iki iki, faul, offside yok.
Those central areas tend to be very congested, lots of traffic going on. It wasn't a problem for them.
Korner iki, ondan iki bir, free kick, free kickler yok.
Many thanks to Jim Beglin. That's all we have time for. Good evening to you.
Ee, pas bizim yetmiş sekiz, onların seksen bir. Crosssuz kaylı pas, sen ne diyorsun? Bakacağım, bakacağım anlamını. Şunu da bilmiyorum. Tackles, faul. Faul, evet. Faul on. E, Malaga'nın beş. Bizim kurtarış bir, on iki, iki. Böyle arkadaşlar. Benzema sekiz nokta beş almış. İşte böyle arkadaşlar. Ee, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklamalardaki videoda gide, e, kanalda gidebilirsiniz. Güzel e, videoları var. Hoşçakalın.